Arkadaşlar herkese merhaba. Adıyaman Gölbaşı ilçesinde Kurugeçit mahallesinde bulunan özel bir çiftlikte gün boyu devam eden yangınlar neticesinde bir yıldırım düştü. Bu yıldırım sonucunda şu an çiftlikte bulunan yemler maalesef alev alev yanıyor. Çiftlik görevlisiyle görüştüğümüzde kendisine sorduk. Herhangi bir can kaybı yok. İşin sevindiren tarafı bu. Ama maalesef beş bin balyaya yakın saman yanıyor şu an. Hayvanlar maalesef yemsiz kalacak. Şu an yangın devam ediyor. Gölbaşı'nın ekipleri de bu yangına müdahale etmeye çalışıyor gördüğünüz gibi. Çiftlik burası. Hayvanları hemen bu dumanın arka tarafında bulunan geniş bir araziye almışlardı. Orada gördük, hayvanlar emniyette. Ama meydana gelen bu yangın neticesinde ciddi bir maddi zarara uğramış çiftlik. Tekrar ediyorum, Adıyaman Gölbaşı ilçesi Kurugeçit mahallesinde bulunan özel bir çiftliğe yıldırım düşmesi sonucunda yangın meydana geldi. Bu yangında yaklaşık beş bin balya yem şu an alev alev yanıyor. Bir taraftan iş makinaları, diğer taraftan itfaiye ekipleri yangına müdahale etmeye çalışıyor. Gördüğünüz gibi bu yükselen dumanlar Gölbaşı'nı da çok ciddi manada kaplamıştı. İnsanlar merak ediyordu. Biz de hemen gelip olay yerinde bu yangını görelim ve gerekli bilgileri halkımızla paylaşalım istedik. Hemen size şimdi yangın yerinden anlık görüntüleri göstereyim. Adıyaman Gölbaşı ilçesi Kurugeçit mahallesi arkadaşlar.
Evet, son kez bu son dakika haberini sizlere bir özet geçiyorum. Arkadaşlar, Adıyaman'ın Gölbaşı ilçesinde bulunan Kurugeçit Mahallesi'ndeki özel bir çiftliğe gün boyu devam eden yangınlar sonrasında bir yıldırım düştü. Bu yıldırım da bu çiftlikte bulunan yemlerin üzerine düşmüş. Çiftlik görevlisiyle yaptığımız röportajda kendisi beş bin balyaya yakın samanın şu an e, yangında maalesef e, yok olduğunu bize söyledi. Gördüğünüz gibi beş bin balya yem yanıyor. E, işin sevindiren tarafı herhangi bir can kaybı yok. Hem insanlar hem hayvanlar emniyette. Herhangi bir can kaybı olmamış ama maalesef maddi zarar büyük. Gördüğünüz gibi hem iş makineleri hem itfaiye yangına müdahale ediyor. Başta iş yeri sahibi olmak üzere tüm Gölbaşı'na geçmiş olsun diyorum.